Merhaba, benim adım Hadiye. Ben Ürdünlüyüm. Burada okuyorum İzmir'de. Ama buraya tatil için geldim. Ortam çok güzel. Çok güzel, harika. Herkes gelsin. Yani iyi çünkü bayram yani. İyi bayramlar size.
Ben Samira Khan, Hindistanlıyım ve İzmir'de okuyorum, öğrencisiyim. Ve yani burada tatil için geldim, bayram günü falan. Evet, kalabalık ve çok sıcak. Hindistan gibi hissediyorum. <laughs> Kalabalık.
Ben Sara, Tunusluyum.
Tunuslusun.
İzmir'de yaşıyorum ve öğrenciyim. Tatil için Antalya, evet.
Nasıl buldun Antalya'yı?
Güzel ama biraz kalabalık belki çünkü bayram. Ha, birinci defa.
İlk defa görüyorsun.
Evet, ilk gün.
Nasıl peki? Sahili nasıl?
Güzel. Mesela bizde İzmir'de kum var. Burada daha taşlar. Biraz böyle farklı bir şey. 3-4 gün. Bu bizim birinci gün. Güzel.
Konaklama olarak nerede kalıyorsunuz?
Kaliyetçi.
Kale içi, otel, pansiyon.
Evet. Evet, otelde.
Suat vuracak bak, Suat vuruyor.